Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün iki Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de Fed'in para politikası patikası için yakından takip ettiği çekirdek P C E, Ekim'de önceki yıla kıyasla ivmelendi. Çekirdek P C E Ekim'de aylık yüzde sıfır virgül üç arttı, yıllık bazda ise beklentilere paralel yüzde iki virgül sekiz arttı. Bu veri Fed yetkililerinin para politikasında temkinli yaklaşımını teyit etti. A B D ekonomisi yılın üçüncü çeyreğinde yüzde iki virgül sekiz ile tahminlere paralel büyüdü. Euro bölgesinde enflasyon Kasım ayında yüzde iki virgül üçe yükseldi, yıllık bazda ise yüzde iki virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. Yurt içinde ise Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan üçüncü çeyreğe ilişkin gayri safi yurt içi hasıla verilerine göre ekonomi üçüncü çeyrekte yıllık yüzde iki virgül bir büyürken ilk üç çeyreklik dönemin büyüme oranı ise yüzde üç virgül ikiye geriledi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, dezenflasyon sürecinde büyüme, öngörülerimiz doğrultusunda ılımlı ve dengeli seyrediyor ifadelerini kullandı. Ekim ayında Türkiye'nin dış ticaret açığı geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde on virgül beş azalarak altı milyar altı yüz üç milyon dolardan beş milyar dokuz yüz dokuz milyon dolara düştü. İmalat sanayi kapasite kullanımı Ekim'de mevsimsellikten arındırılmış veride sıfır nokta dört puan artışla yüzde yetmiş beş nokta altı seviyesine yükselirken, reel kesim güven endeksi ise bir nokta iki puan artışla yüz üç nokta dört seviyesine yükseldi. Merkez Bankası toplam rezervleri yirmi iki Kasım haftasında yüz elli altı nokta altı milyar dolara gerilerken, net uluslararası rezervler altmış nokta sekiz milyar dolara yükseldi. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz elli yedi puan seviyesinde yatay seyretti. Borsa İstanbul Endeksinde ise haftalık değişim yüzde bir virgül sıfır yedi oldu. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde iki virgül kırk sekizlik getiri performansı sergileyen kıymetli madenler fon grubu olurken, bu grubu yüzde bir virgül yetmiş birlik haftalık getiri ortalamasıyla değişken fonlar takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla N R C Neo Portföy birinci Değişken Fon, A N bir Strateji Portföy birinci Değişken Fon ve A O Y Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde üç virgül yetmiş dörtlük artışla G B V Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon olurken, bu fonu I V Y İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon ve Y K T Yapı Kredi Portföy Altın Fonu takip etti.
Bu hafta yurt içinde Salı günü Kasım ayı enflasyonu açıklanacak. Piyasa beklentisi Kasım ayında tüketici fiyat endeksinin yüzde bir virgül doksan bir yükselmesi yönünde. Pazartesi imalat P M I, Cuma günü ise hazine nakit dengesi takip edilecek. Yurt dışında ise Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam izlenecek. Tarım dışı istihdamın aylık iki yüz iki bin kişi artması bekleniyor. Bu paralelde bu hafta H V S H S B C Portföy Hisse Senedi Fonu ile K Z L Kuveyt Türk Portföy Altın Katılım Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.